İsrail'in Erbakan korkusu iyice deşifre oldu. elli dördüncü Hükümet Başbakanı ve Milli Görüş Lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın açıkladığı gizli Amerikan Dışişleri belgesi yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinin ardında hangi karanlık odakların ve dış mihrakların olduğunu adeta deşifre ediyor. Belgedeki bir ifade özellikle dikkat çekiyor. Kanaatimizce Türkiye'nin İran, Irak, Libya, Nijerya ve Sudan'la bağlarını kuvvetlendirmek konusundaki mevcut tutumu bizim milli menfaatlerimize aykırıdır, düşmancadır.
Dediler ki çıksın boyunu ölçsün alsın, bir daha orta yere çıkamaz. Fakat bir de baktılar ki vay canına ya, işin şakası yok. Bu adamlar yeni bir dünya kuruyor.
İslam ülkelerinin birliğinin temelini oluşturan D sekiz teşkilatını kuran havuz sistemini kurarak rantiyenin hortumlarını kapatan milli ve manevi kalkınmanın temellerini atan elli dördüncü Hükümet Başbakanı ve Milli Görüş Lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan'a yönelik yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinin sebebi iyice deşifre olmaya başladı.
Ne buna seyirci mi kalacağız? Bunu mutlaka önlememiz lazım gelir dediler ve harekete geçtiler.
Dönemin Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Christopher'ın imzası bulunan belge, WikiLeaks yayınları gibi Ankara'dan Washington'a gönderilen ve dedikodulara dayalı ham istihbarat notu değil. Washington'da karara dönüştürülmüş ulusal bir güvenlik belgesi. Türkiye'yi hizaya çekebilmek için hükümetin dövülüp hırpalanması, iktidar ortaklarının yerde süründüğü ve güçsüz kaldığı ortamda seçimlere gidilmesi lazım. elli dördüncü Hükümet Başbakanı ve Milli Görüş Lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan, Star Gazetesi yazarı Şamil Tayyar'a yirmi sekiz Şubat süreciyle ilgili önemli bir belge açıkladı. Belgede dönemin Amerikan Dışişleri Bakanı Christopher'ın imzası var. Ankara Büyükelçiliğine gönderilmiş. Bilgi olarak Atina, Beyrut, Moskova, Sofya elçilikleri ve Geneva, NATO ve Birleşmiş Milletler Amerikan misyonlarına da ulaştırılmış. Refah Yolu hükümetiyle ilgili değerlendirme ve iktidardan düşürme yöntemine yer verilen belgede İlk yorum koalisyonun büyük ortağı Refah Partisi ile ilgili olarak yapılıyor.
Biz yirmi sekiz Şubat'tan bu hükümetten çekilmedik. Ortağımız içindeki elli kişi hükümetten desteğini çektiği için seçildi.
Amerika Birleşik Devletleri, Türk hükümetinin milli eğilimlerinden ve Başbakan Erbakan'ın ideolojisinden ilham alarak dış politikayı batıdan ayırıp Arap ve Müslüman dünyasına doğru yeniden yönlendirmesinden dolayı derin endişe içerisindedir. Kanaatimizce Türkiye'nin İran, Irak, Libya, Nijerya ve Sudan'la bağlarını kuvvetlendirmek konusundaki mevcut tutumu bizim milli menfaatlerimize aykırıdır, düşmancadır.
Doğru Yol Partisi Erbakan'ın radikal İslami söylemlerini ılımlaştırmada başarılı olamadığına göre kendisinin Refah Partisi ile koalisyonu verimsiz görünmektedir. Biz inanıyoruz ki Tansu Çiller'in koalisyondan çekilmesi Erbakan'ı düşürür ve ülkeyi genel seçimlere götürür. Sonuç kesin olmamakla birlikte Refah Partisi büyük ihtimalle seçimlerden eskisinden daha güçlü olarak çıkacaktır. Refah Partisi düşmanca hareket ediyor. Doğru Yol Partisi ise bunu frenleyebilecek güce sahip değil. Seçimde çare olmayacak. O halde Türkiye'yi hizaya çekebilmek için hükümetin dövülüp hırpalanması, iktidar ortaklarının yerde süründüğü ve güçsüz kaldığı ortamda seçimlere gidilmesi lazım. Türkiye, Birleşik Devletler'in anahtar stratejik ortağı olarak kalmak mecburiyetindedir ve onun bu pozisyonu gerçekleştirip sürdürmedeki başarımız bizim milli menfaatlerimizi doğrudan etkileyecektir. Türk askeriyesi bu sonucu elde etmeye doğru daha büyük çaba sarf etmesi için hareket etmeye zorlanmalıdır. Bu konudaki aksiyon planlarınızı ve yorumlarınızı bekliyorum.
yirmi sekiz Şubat bu milleti aslından özünden uzaklaştırma hareketidir. Başarılı olamamıştır.
Amerika'nın darbe planını ilk olarak eski Başbakanlık Müsteşarı Yaşar Yazıcıoğlu dile getirmiş, yirmi sekiz Şubat'ın startı Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın gönderdiği çok gizli bir yazıyla verilmiştir demişti.